Hani bazen haykırmak istersin de bir yumruk düğümlenir boğazına, sesin çıkmaz, bağıramazsın, seni seviyorum gitme demek istersin de diyemezsin. Sadece gözlerine bakarsın, içinde fırtınalar kopsa da susarsın. Doyasıya sıcaklığını hissetmek istersin, seni seviyorum demek istersin, diyemezsin. Uzak olsan da, yakın olsan da çok özlersin ve o giderken sen ölürsün. Kimdi giden, kimdi kalan, giden mi suçludur her zaman? Ne zaman başlar ayrılıklar, dostluklar biter ne zaman? Her geçen gün bir parça daha aldı götürdü bizden. Aynı kalmıyordu hiçbir şey, değişiyordu her şey kendiliğinden. Artık çözülmüştü ellerimiz, artık bölünmüştü yüreğimiz. Birimiz söylemeliydi bunu, ötekini incitmeden. Kimdi giden, kimdi kalan? Aslında giden değil, kalandır terk eden. Giden de bu yüzden gitmiştir zaten. Sana yazıyorum bu satırlarımı ve gidiyorum hayatından. Ve bilmeni isterim ki çok sevdim ben seni. Sesini duymadan, sana dokunmadan artık çok uzaklardan yüreğime hapsedeceğim sevgini. Belki artık baharlarda açan papatyalarda koklarım kokunu. Kim bilir, belki sonbaharda dalından düşen son yaprakla hatırlarım seni. Belki yağmurlara karışır gözyaşlarım ve rüzgarın sesinde bulurum tesellimi. Belki bundan sonra ellerini hiç tutamayacağım ama yüreğimin içinde elini bırakmışlığım yok benim. Her şeye rağmen üşürse ellerin beni hatırla.
Hani gözünden yaş sızmaya, yüreğin sıkışmaya başlar ya, ağlamak istemezken, suskunken, hiç sesin çıkmaz, süzülürken damlalar incecik yanağından aşağıya, hıçkıra hıçkıra, haykıra haykıra, bütün gövdenle ağlamak, boşaltmak, dökmek istersin ya içindekini, acını, kahrını, feryadını, isyanını. Kesik bacağını hastane odasında bırakıp gider gibi, yavrunu kabre teslim eder gibi, hani kanın çekilmiştir ya, beynin tükenmiştir, gözün feri sönmüştür ya, omuzların çökmüştür ya hani ve dünya başına yıkılmıştır ya, artık ağla, bütün gövdenle ağla, öykülere haykırarak, kan kusarak ağla, canını can pazarında satarmış gibi ağla, ağla, etin tırnağından sökülürmüş gibi ağla, yıldızlar yere dökülürmüş gibi, yüreğin kerpetenle sıkılırmış gibi, gidenin ardından, gidenin ardından çırpınırmış gibi, ölümüne aşkının çıldırırmış gibi, ciğerin ateşte yakılır gibi ağla, ağla. Cinayet bir cinayet üstüne yıkılırmış gibi, haince arkadan vurulurmuş gibi, masumca bir cana kıyılırmış gibi, ruhun bedenden çekilirmiş gibi, Azrail'e göz kırpılırmış gibi, aynen öyle son yolculuğa çıkılırmış gibi. Gün olur ağlayamadığına ağlamaya kalkarsın. Kim bilir belki de ağlamaya değmediğini anlarsın. Gün olur çöl olursun, öyle kurur kalırsın. Gel ağla şimdi, gün bugündür. Doyasıya hiç gülememişsin de ölesiye ağla, bugün ağla şimdi. Bütün kapılarımı kapatıyorum gönlümün. Kimliğimi hediye edip bu şehre, her bir adımımda anıları sürükleyip ardımdan ve rotamı da ekleyip nabzıma gidiyorum. Mutlu günlerin gelmesini bekleyen çehremdeki çizgileri siliyorum. Ceplerimi dolduruyorum yedekteki acılarla. Her sabah yüzümü yıkadığım gökyüzüne asıyorum hayallerimi. Ansızın içime düştüğün günden beri umutları öldü ömrümün ve ben her gün bir daha ölmek için uyanır oldum uykumdan.
Paslandı gözlerim ağlamaktan. Sen kendin için kal yar, ben senin için giderim. Bu defa sürgünlere giden yüreğime bedenimi de eklerim. Uzakta bir şehirdeyim, yüreğimi sana bıraktım. Yalnız bir sevdadayım, umutlarımı sana bıraktım. Yalnızlığı alıp koynuma, gülüşlerimi sana bıraktım. Sebebim sensin unutma, ben aklımı sende bıraktım. Merhaba sevgilim, yine sana seni anlatıyorum. Gittiğinden beri fotoğraflarına bakıp ağlamaklı geçiyor günlerim. Günlerim geçiyor ama özlemin geçmiyor. Önceden her anımı gözlerine bakarak geçirirdim ya, şimdi gizli gizli bakmak çok canımı acıtıyor. Canım yanıyor, içim acıyor. Ama senin haberin yok tabii. Olsa da bir şeyler değişir mi bilmiyorum. Tam unuttum diyorum, gülüşün geliyor aklıma. Sonra sarılışın, öpüşün, meleğim değişin. Gözlerim doluyor yine, ne oldu diye soruyorlar. Cevap vermiyorum sevgilim, sadece susuyorum. Daha çok ağlıyorum, gitmemen gerekirdi. Ben seni böyle ölesiye severken başka kollarda nefes almaman gerekirdi. Sol yanım acıyor işte, sol yanımda bir yerde kahkahaların sızlıyor. Gittiğinden beri ben bende değilim sanki. Aklım her an sende, her şeyin ezberimde. Gidişin diyorum, ölümün bana her gün yaklaştığını hissettiren gidişin ve gülüşün özlemimi katlarcasına bana bakıp gülüşün. Öyle bir gittin ki elimdeki her şeyimi kaybetmiş gibiydim. Her şeyimi kaybetmiştim işte, sen gitmiştin. Bak şimdi iyi dinle beni, iyi bak bu acılarıma. Neden gittin söylesene. O sokakta beni bırakıp giderken hiç mi için sızlamadı? Düşünemiyorum, düşündükçe sanki aklımı kaybediyorum. Sonra kendimi elimde kalem, sayfalarca dolu kağıtların önünde buluyorum. İçimde senle sakladığım kendimi biraz daha kaybediyorum. Çok mu zordu biz olmak? Zor muydu gülüşümün sebebi olmak? Sarılman yeterdi. Bana bakarak gülüşün benim mutluluğumdu. Düşünebiliyor musun? Senin gülüşün benim mutluluğumdu.
Şimdi kendi gözyaşlarıma terk ettin beni. En çok da kokunu özledim. Sana sarıldığımda boynunu öper gibi yapıp kokunu içime çekerdim. O an yaşamam gerektiğini bir kez daha anlardım. Onu bunu geçtim, unutulur mu gözlerin? Sakın vazgeçme dercesine bana bakan gözlerin. Söyle şimdi, unutulur musun bu kalpte? Vazgeçer mi bu yürek senden? Hangi acı unutulur? Sevgimin nefrete dönüştüğü zamanlardayım. Gelmen gerek. Umutlarımı fazla tüketmedin mi? Benden fazla gitmedin mi? Acın diyorum, dayanılması güç. Asıl canımı yakan bugün de başkasını sevdin. Başka kollarda aradın kokumu, başka kalpte aradın sevgiyi. Ben seni böyle ölesiye özlerken senin başka kollarda olmanı aklın alıyor mu sevgilim? Ben dayanamıyorum işte, sol yanım sızlıyor. Söyle şimdi bana, daha ne kadar dayanmam gerek buna? Ben bağıra bağıra sevmiştim seni, sen nasıl susa susa sildin beni? Öyle özlüyorum ki bazen hiç acım geçmeyecek gibi, hiç unutamayacakmışım gibi özlüyorum. Özledikçe canım acıyor, özledikçe nefes alamıyorum. Özlemin nefes aldırmıyor bana. Oysa gelsen hepsi geçecek sanki. Gidişin canımı yaktı ama beni asıl üzen dönmeyecek oluşun ve daha da çok canımı yakan başka bir gülüşte hayat buluşun. Şimdi ne yazsam dokunur sana, ne yazsam bitiririm içimdeki seni. Hangi sevgi bana olan acını dindiriyor, hangi kollar seninle arama mesafe oluyor? En önemlisi de ben seni bu kadar çok severken bizi nasıl kaybettin? Biliyorum gün gelecek ama sen gelmeyeceksin ve insan sadece ölümle kaybetmezmiş sevdiklerini. Hoşça kal sevgilim ve her zaman mutlu kal. İnsan bir hayatının en güzel günlerini, bir de en kötü anlarını ömrünün sonuna kadar asla unutmaz, unutamaz. Bu yüzden bazılarını gülümseyerek hatırlarsın, bazılarını da nefretle.
Ben seni gülümseyerek hatırladım sevgilim. Yine de en çok senden nefret ettim. Hayat insana ne verir belli olmaz elbette. Ama insan bir kere alıştı mı birine hiç gitmesin istiyor. Üstelik bir gün biteceğini bilse bile. Yani sevgilim, gönül bir kere sevince insan bile bile giriyor ateşe. Ben de sevgilim, ben de. Ömrüm ömrüne eklensin istedim. Sesim sesin, gözlerim senin, nefesim senin olsun isterdim. Olmadı işte, hayırlısı diyelim. Şimdilerde nasılsın, ne yapıyorsun bilmiyorum. Sanma ki meraktan çıldırıyorum. Öyle olduğu zamanlar da oldu muhakkak. Ancak büsbütün unuttum desem yalan olur ama alıştım. Biliyorum ne sen gelirsin bu saatten sonra ne de gelsen bile eski sıcaklığıyla ben seni sevebilirim. Çünkü bir yerden sonra bir şeyler eksik kalıyor hep ve ne yaparsan yap bir daha tamamlanmıyor. Nasıl anlatsam bilemiyorum. Vazgeçilmiş bir bağımlılık gibi düşün, sigara gibi mesela. Ama ben dudak tiryakisi değilim bilirsin. Bu yüzden kafama değil gönlüme vuruyorsun ve sen bunu çok sık yapıyorsun. İsyan etmemek lazım bir yerden sonra ve en önemlisi daha fazla dağılmadan toparlamak gerek. Hayat devam ediyor sonuçta. Ölenin ardından bile 3 günlük yas tutulan bu çağda terk edip giden birinin yası daha ne kadar tutulabilir ki? Ben seni daha ne kadar aklımda tutabilirim, ne kadar bekleyebilirim, seni daha ne kadar sevebilirim? Geçer, acım da, yasım da geçer. Mutlaka geçer zamanla. Belki başka bir aşkla, belki yeni bir başlangıçla ama elbet geçer. Mühim olan geçmesi falan da değil aslında. İstesem şimdiye kadar çoktan alışmıştım yokluğuna. Ama ben değil bir gün, bir an bile alışmak istemedim buna. Sen yokluğunu kabullenmediğim sürece aklımda olursun sevdiğim. Bunu sakın unutma. Meğer nasıl da alışmışım sana. Yüreğim seni nasıl da sevmiş. Ama ne yapalım, kısmet değilmiş.
Unut, yağmur tanesini unut. Saçların rengini, gözlerin karasını unut. Şarkıları, sarı defter yapraklarını, baktığın aynaların arkasını unut. Unut, kahverengi fotoğrafları, adresleri unut. Rüzgarı, rüzgar deyince ağlatan saçlarını unut. Sil bütün isimleri, yak şiirleri. Olmasınları, olmayacakları, olmadıları unut. Bak yoksun, yokluğunu unut. Bak gitmişsin, gitmeleri unut. Varsın keşke desin bir ses içinden, keşkeleri unut, oysaları unut. Gözlerini unut, bu şehri unut. Kor gibiyken içimde, kendin gidip beni burada, kor gibilerini unut. Unut, unuttuğunu, ıslak incir tanelerini, zeytinin rengini, ekmeğin buğusunu, sen mi geldinleri unut. Unut işte, unutmak en iyisi, unut iyisi mi? Hep ellerin sıcaktı ya, en sıcak ellerindi. Elin elime değdiğini unut. Unut, yıldız yıldız, İstanbul İstanbul, akşam akşam, yavaş yavaş, şarkı şarkı. Nasıl diyorlarsa nereye koyarsın böyle bir aşkı, öyle unut. Hiçbir yere koyamadığın bu aşkı unut. İkimiz de vazgeçtik. Önce kendimizden, sonra sevgimizden. Aynı anda uzaklaştık. Önce gözlerimizden, sonra gönüllerimizden. Akıntıya kürek çekememek gibi, kadere karşı gelememek gibi, ölüm gibi, kıyamet gibi vedalaştık işte. El gibi, iki yabancı gibi öylece çekip gittik. Hiçbir şey yaşanmamış gibi, yüreklerimiz hiç yanmamış gibi, tek bir damla gözyaşı dökmeden, kimseye zarar ziyan vermeden, mücadele etmeden, ayrılın diyenlere direnmeden öylece kabul ettik. İsyan bile etmeden ikimiz de vazgeçtik. Önce birbirimizden, sonra hayallerimizden.
Belki de böyle gerekti, belki bu da bir imtihandı. Kazanmak isteyen sabredecekti ya da bu yaşanan ölümün ta kendisiydi. Er ya da geç bizi kendine çekecekti. Emanet olan bu canı ansızın isteyecekti. Kim bilir o zaman can candan nasıl gidecekti. Öyle ya, tut ki sevdim dedi, tut ki bir buse verdi ya da bir kez yüzüme güldü. Düşün, ölüm ne zor gelecekti. Yüreğim nasıl inleyecekti, nasıl dayanacaktı? Bunun daha kaç katı yanacaktı? İkimiz de vazgeçtik. Hiç başlamadan, tek bir adım atmadan, aşkı tatmadan, birbirimize yaklaşmadan, hatta konuşmadan vazgeçtik işte, yaşamayı bile göze almadan. Git, ne gözümün yaşına acı, ne yüreğimin acısına. Her şeyini al yanına, yokluğunu da unutma. Hatırlatmasın seni bana. Rüyama bile gelme sakın, sakın veda etme. Dönecekmişsin gibi git ama dönme. Öldüm say, yas tutma. Sen kucak aç mutluluğa. Dur, son bir dileğim sevdamın hatırına. Unutmayı öğret bana, kendini unuttur, öyle git. Daha fazla yaralarımı kanatma, git. Öldüm say, bir daha aklıma bile uğrama. Nasıl mıyım? Hiç. Öyle bildiğin gibiyim işte. Yaralı ve yorgunum. Artık kimseye güvenemeyecek kadar ürkek yüreğim. Nefes almaktan ibaretse yaşamak, evet yaşıyorum. Katledilmiş duygularıma sarılıp yaşıyorum. Kimseye belli etmeden, kimseden bir şey beklemeden yaşıyorum hem de. Kaldır o yüzündeki masumiyeti, çok yapmacık duruyor. Acımadan bak yüzüme, gördüğün gibiyim işte. Nasıl mıyım? Hiç. Öyle sildiğin gibiyim. Unuttun mu? Gölgemi bile çalmıştın benden. Var mıyım, yok muyum onu da bilmiyorum ya. Ama inan bana farkım yok bir hayaletten.
Yitik bir sevdanın yetim çocuğu şimdi gözlerim. Beni umursamayışın değil de insanların acıyan bakışlarına hedef olmak yıkıyor beni. Yoksa ben yine aynı ben, sildiğin gibiyim işte. Gözlerim gözünde aşkı seçmiyor, onlardan kalbime sevda geçmiyor. Ben yordum ruhumu, biraz da sen yor. Çünkü bence şimdi herkes gibisin. Yolunu beklerken daha dün gece, kaçıyorum bugün senden gizlice. Kalbime baktım da işte iyice, anladım ki sen de herkes gibisin. Büsbütün unuttum seni eminim, maziye karıştı şimdi yeminim. Kalbimde senin için yok bile kinim, bence sen de şimdi herkes gibisin. Neden bitti biliyor musun? Artık inanmaya gücüm kalmadığı için bitti. Ne olursa olsun her seferinde peşinden geldiğim için bitti. İncittiğin yerlerin acısı hala geçmediği için bitti. Senden vazgeçemem sandığın için bitti. Her susuşun bir öncekinden daha ağır oldu diye bitti. Uğruna gösterdiğim sabrı anlamadığın için bitti. Zerre değişmeyeceğin için bitti. Bir kez olsun gönlümü alamadığın için bitti. Seviyorum deyip aldattığın için bitti. Bundan daha doğru bir karar olmadığı için bitti. Sevgin uğruna hiçbir şey yapmayacağını gördüğüm için bitti. Her defasında ya susup ya kestirip attığın için bitti. Ben senin yolunu beklerken sen başka yollara düştüğün için bitti. Buz kesmiş camlarda her gün sabahladığım için bitti. O kocaman sevginin yerini başka şeyler almaya başladığı için bitti. Sevginin sadece dilinde olduğunu anladığım için bitti.
Sevgimi çok basit gördüğün için bitti. Artık sana güvenim kalmadığı için bitti. Seviyorum deyip hiçbir şey yapmadığın için bitti. Dayanacak gücüm kalmadığı için bitti. Ölmeden kefenler giydirdiğin için bitti. İlk toprağı üzerime sen attığın için bitti. Gündüzüm bitti, gecemde. Hayalim bitti, düşümde. Geçmişim de bitti. Bütün umutlarım, yaşama hevesim bitti. Yarınımda yoksun diye bitti. Zor oldu ama bitti. Ne kadar çok sebebim varmış bitmesi için. Ama artık senin için üzülüyorum. Her şeyi yaşayan benmişim. Sen bana katlanmak zorunda kalmışsın yalnızca. Belki de yaşayan da yaşatan da bendim. Artık daha temkinliyim. Kimseyi gözümü karartıp da sevmem bundan sonra. Hayatımı kimsenin üstüne kurmam. Sende yaptım bunu, bir daha mı? Asla. Hoşça kal yalan aşkım, bitti. Kelimeler arasına boşluk bırakmayacak kadar doluyum sana. Her kapı çalışında, her ayak sesinde bir kuş gibi ürperiyor yüreğim. Seslenmek için her davranmamda, sensizliğin ortasında binlerce kelime kaybolup gidiyor. Bir özleyiş, bir vazgeçiş, bir küskünlük derken iki ters bir düz. Boşluk boşluk, sensiz anlar örüyorum ıssız zamanlar içinde. Sensizlik kılıçlar kadar keskin bir çile olup gelip çöküyor üstüme. Bir gayret kelimeler arasına hiç boşluk bırakmadan soluk soluğa sadece gözlerini alıp gelmen yeterliydi diyorum defalarca. Sadece gözlerini alıp gelmen yeterliydi şu uğursuz havaları dağıtmaya. Gideceksen her şeyinle git. Ne met ne cezir kalsın geriye. Kuşlarınla, sıcaklığınla, vurduğun anılarınla git. Adını unutayım ve yalnız kalayım. Mevsimlerinle git, yağmurlarınla, yaz akşamlarınla.
Yüzüme batmış cam kırıklarınla git. Gideceksen her şeyinle git. Adını unutayım ve yalnız kalayım. Hiç gelmemişsin gibi, hiç sevmemişsin gibi. Gideceksen her şeyinle git. Çekilsin içimden akan kanım, kılıcınla kes tek seferde yüz yerinden, ani ve birdenbire git. Dönüp bakmadan git. Üşümeyi bile unutayım, öyle git ki, su ver demeyi, ölüyorken ölümü hissetmeyi unutayım. Gideceksen her şeyinle git. Her akşam aranayım asılsız ihbarlardan, adım sabıkalıya çıksın, yolum karanlığa. Sen varsan ben hiç olmayayım. Gideceksen her şeyinle git. Hiç bilmeyeyim hiçbir şeyi. Nefes alayım bir sonrakinde onu da unutayım. Kocaman git, gideceksen her şeyinle git. Hiç gelmemişsin gibi, hiç sevmemişsin gibi. Gideceksen her şeyinle git. Hiç gelmemişsin gibi, bir varmış bir yokmuş gibi. Gözlerinde ipe çekilmiş ayrılıkların, gecede uyurken koynunda ah gibi. Kalbimin şarkılarından da el eteğini çekerek git. Soğuk ve yalnız, karanlık ve ansızın, hatırasız ve hatırlamaksızın, işte öyle. Şarkılarının bütün sözleriyle git. Gideceksen her şeyinle git. Gideceksen her şeyinle git. Git, git. Hiç gelmemişsin gibi, hiç sevmemişsin gibi. Gideceksen her şeyinle git.